Güzellik uzmanlığı eğitimimin 7. gününden merhabalar. Bugün dermapen kullanımını benim üzerimden görün.
Hafsa cildin çok güzel maşallah. Sınavda benim şeyim olsa modelim olsana.
Teşekkür ederim. Alırım.
Hafsa'yı model olarak alıyorum sınavda.
Alırım. Alırım. Niye almayayım? Beni sakın videoya falan çekme bu halimle.
Hocam siz beni ne hallere düşürdünüz. Ben bir şey diyor muyum?
Vallahi sıkarım şunu. <laughs> Şey göstereceğim sana şimdi.
Cız.
Hocam 5 tane. <laughs>
5 tane değil, 12 tane.
Ne? Ben bir tane sanıyordum.
Şu ucunda 12 tane yine. İstersen 30'luyu getireyim.
Yok hocam 12 tane.
Heh.
Bir düzine.
Şöyle olacak işte.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam çok korkuyorum ya.
Kan serumu kullanacağım ikinci turda. İlk turda da somon DNA kullanacağım. Normalde kullanmam. Değerini bilir.
Nem versin.
Hem nem versin hem kolajen üretimini arttırsın.
Pahalı mı hocam?
Teşekkür ederim hocam. Kimse beni böyle sahiplenmemişti.
Annem. <laughs>
Hocam çok, çok acıyor burası.
Kız susar mısın ya?
Abartıyorsun ha.
Vallahi çok abartıyor şu an ya.
Hocam ya.
Ağla.
Japonca konuşmaya başladı. Hocam ya.
Ağlıyor musun?
Hayır.
Ağlama bak. Su değmemesi gerekiyor yüzüne, ağlama.
Hafsa o dağını oraya verme, hissetmezsin.
Sen makarna tarifi ver Nehir'e.
Başka bir şey düşün. Ha, bana makarna tarifi.
Hadi hadi söyle.
Muskat. Muskat çok yakışıyor beşamel sosuna. <laughs> Muskat yapma.
Yapma.
Değdirmiyorum bile, sus ya yalandan.
Hocam bir saniye fazla durdunuz orada. Hocam damarıma geliyor.
Beni hiç alakadar etmiyor.
Çok hassaslaştı.
Aman bana ne ya. Kendi içinden konuş.
Küçükken hep.
Ha tamam, büyükken değmek istemezsen eğer.
Yapamayacağım ben dedi, gitti.
Tamam. O zaman rahat dur. Beni de hep hatırlamak ister misin ömür boyu?
Hayır hocam.
Heh, tamam.
Dereceye kadar. Çok acıdı ama.
Molaya çıkabilirsiniz. Bu da burada yatsın.
Bu da burada.
Ellemeyin bunu.
Herkes molaya çıktı ama refakatçim Sıla bana mandalina uzattı. İşte gerçek dostluk böyle zamanlarda anlaşılır. Anlatabiliyor muyum?
Online mı olacak bu sertifika?
Evet.
Yağmur yağ üstüne.
Sınavı geçersen.
Hocam. Dudaklarıma geldi.
Ne güzel işte, dudaklarına nemlensin. <laughs> Yalama dudağını.
Bir hafta sonra tekrar mı yapılacak?
Yok yapmayacağım. Niye yapayım ben? Benim senin işim bitti. Ben seni şu an kullandım ve bıraktım.
Hocam ya çok ayıp. Bana özel demiştiniz ama.
Kandırdım.
<laughs> Hep kandırın beni zaten.
Erkeklerin özetisiniz hocam.
Evet.
İnanmasaydın sen de.
Canım hocamız bu arkadaşın üzerinde derma roller gösterdi. Biz de onu daha sonrasında masada bırakıp molaya çıktık. Beni bıraktıkları gibi. Makyaj sınıfına gittim ve efsane makyajlar gördüm. Arkadaşlar şu makyaja bir bakın ya. Efsane.
Başka var mı? Soru şıkları nerede? Cevaplar.
Cevaplar benim beynimde.
Cevapları yapın hemen. En zeki.
Ver kız ver hadi.
Hemen yap.
Sınav olmuştuk. Sınav bittikten sonra da yarım saat boyunca hiç susmadan dedikodu anlattım hocaya. Bütün sınıf benim dertlerimi ve çilelerimi dinledi. Teşekkür ediyorum. Sıkılmadınız umarım.
Bu gidiyor başka bir sonra yüz başka bir kız mesela arkadaş oluyor onunla. Beni unutuyor. İlk zamanlar tuvalete bile benimle giderdi.